Merhaba arkadaşlar. Bugün video Minecraft videosu çekiyorum. Ekranım bir dakika. Oyundan çıkıp girmem gerekiyor arkadaşlar. Bende bir yanlışlık oldu. Karakterim yok olmuş. Hardcore oynuyorum arkadaşlar bugün. Hayatta kalma yani. Ben bu videoyu çekmeden önce biraz kasılmıştım yani, iyileşmiştim. Daha böyle kasıla kasıla daha iyi yapmıştım kendime. Ay, elmas bulamadım ama altın bulabildim. Ha. Merhaba arkadaşlar, karakterim böyle bir karakter. Kanalıma abone olun, bildirimleri açın. O zaman videoya geçelim. Ay, hayatta kalma şeyi değiştirecektim. Videoyu. Arkadaşlar altın kazmayı pek kullanmayacağım. Altını çok az buluyorum. Şu ana kadar 3-9 tane altın buldum. İşte elmas harcayacağım arkadaşlar, elması şey yapmak için altını. İşte çok büyük bir kasılma yaptım. Burası birinci madenin girişi. Evim madene bağlı olduğu için hemen zombi falan girmesin diye buraları kapı koydum. Burası ikinci maden. Üçüncü maden. Bilmiyorum. Aa, çok küçükmüş. Arkadaşlar yaratıcı modda yapan modunda işte ben bu tavuğu aldım. Altın elmayı aldım. Bir tane de yatak aldım. Onun dışında yemin ederim ki hiçbir şey almadım. Aa, buralar neden bu kadar? Aa, doğru. Ben madene girmiştim arkadaşlar. Burayı hep su basmıştı, hatırladım. Sonra engellemiştim. İşte tam burada altın bulmuştum ya da yok. Şurada altın buldum arkadaşlar. Buralarda altın buldum. Buraları kazdım, bir şey vardır diye bir şey bulamadım iyice. Sonra buraya indim. Devam ettim, devam ettim, devam ettim. İşte o arkadaşlar. O şey, o kömürü, elması, ay elmas diyorum, altınların bir altısını falan buldum arkadaşlar. Buradan giriyorum. Şimdi devam ediyorum. Buradan kazacağım. Biraz derine inmeye başlayacağım.
Şöyle. Şekilde. Abi kazmam da gitti. Toprak da üstüme. Buradan bir daha yapayım bir tane demir kazma. Daha yukarıda binlerce var abi. Çubuğum yok. Doğru. Hemen çubuk yapayım. Altını yapabiliyorum, yanında altın var. Hatta 3 tane alayım. Şu 1, 2, 3, 4. Ay kapıda dursun 5. Biraz da meşale yapacağım. Meşale lazım, çok ağır. Bir tane yetmez. Biraz daha çubuk yapacağım. Bu kadar yeter. Yetmez. Bu kadar yeter. Abarttın derseniz abartmadım arkadaşlar. Hiç abartmadım. Şuna bakın ya. Abo. Lava düşmemeliyim. Bütün her şeyim yanar. Abo. Demir setim var derseniz de demir set çok işe yaramıyor. Bu ne ya? Tamam.
Bu nasıl bir şey ya? Aha. Bunu hiç fark etmedim. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Hı. Hı. Yüreğim ağzıma geldi var ya. Bir de şey yapabilirim arkadaşlar. Belki bunun sayesinde büyü basabilirim eşyalarıma. Büyü masası yapıp büyü eşyalar yapabilirim. Büyü set falan. O yüzden çok önemli şeyler. Biraz daha kasılmak isterdim ama lav var. Onu nasıl yapacağım, aşacağım hiç bilmiyorum. Böylece ilerleyeceğim. Düz bir şekilde lav bittiği yerde kasmaya devam edeceğim. Demir riski atamam. Demir riski atamazdım arkadaşlar. Bu giderse gitsin de. Allah onun içinde demir yapıyoruz. Arkadaşlar bu hardcore serimizin birinci bölümünün sonuna geldik. Lütfen abone olun, bildirimleri açın ve yorumlara abone oldum yazanlara tek tek kalp atacağım arkadaşlar. Ve diğer pro kanalımı görürsünüz chatten arkadaşlar. Ben oraya böyle zaten aboneliklere girdiğiniz zaman hemen görebilirsiniz. Yorumları biraz zor açıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü telefondan oynuyorum. YouTube Studio'yu indirmem lazım. İndireceğim bugün yarın. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Abone olun. Dediğim gibi bildirimleri açın. Beni takipte kalın. Görüşürüz.